Ramazan ayı denince tabii ki akla oruç geliyor öncelikle. Ancak Ramazan Kur'an-ı Kerim'in de indirildiği ay olarak çok önemli, çok kıymetli aylardan bir ay. İslam dininin kıymet verdiği, Peygamber Efendimizin değer verdiği bir ay. Ramazan ayının bereketiyle, Ramazan ayının coşkusuyla birlikte şimdi her yer şenlendi.
Evet. Elhamdülillah.
Mahyalar değişti, bakışlar değişti, artık konuşmalar, karşılıklı gülüşmeler hepsi bir tebessüm içerisinde.
Evet. Evet. Elhamdülillah.
Tabii ki oruçlu olmanın da verdiği bir yorgunluğu da hissediyoruz birçok kimsede ama Selim Hocam, e, Ramazan ayının önemi bizim için İslam dininde ilk böyle aklımıza gelen haliyle nedir?
Evet.
Sizler bize ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet.
Ramazan ayını bereketli ve kıymetli geçirmek için bu güzel misafiri nasıl ağırlayalım?
Evet. Evet. Öncelikle Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Habibina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle ben de tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini, Ramazan aylarını mübarek ediyorum. Rabbimiz bereketli eylesin. Aslında bereket kelimesini de iyi anlamak lazım.
Amin.
Böyle çok yemekler değil de ibadeti çok ol- olmasıyla, hasebiyle olur inşallah.
Eyvallah. Hocam bolluk başka bir şey, bereket başka bir şey değil mi?
Tabii bolluğun olması demek yani bizim erzağımızın, işte malımızın, mülkümüzün bol olması.
Evet.
Ama bereket daha farklı.
Bereket farklı bir şey.
Daha farklı bir şey. Bereket, hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mesela biz bundan işte iki ay boyunca dua ettik. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban dedik.
Hmm. Evet.
Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek eyle dedik.
Amin.
Bereketli eyle dedik. Hani bunlar bize bereketli olur. İşte ibadetimizde, taatimizde bütün eksiklerimizi, noksanlarımızı yerine yani tamamlayıp Allah'ın şu sevdiği aya Ramazan-ı Şerif'e güzel bir şekilde çıkabilmek.
İnşallah.
Şimdi yani hocam sorduğunuz soruyla alakalı. Şimdi Ramazan-ı Şerif zaten çok bereketli bir ay, çok mübarek bir ay.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın biz hadis-i şeriflerinden, ayet-i kerimelerinden zaten görüyoruz. İşte Estaizu billah şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an.
Evet.
O Ramazan-ı Şerif ayı ki Kur'an-ı Hakim'in indirilmiş olduğu bir ay.
Evet.
Yani bu kadar büyük bir aya girdik. Kur'an-ı Kerim şimdi eskilerde e, tabi böyle illa Kur'an kursu, medrese okuyanlar vardır. Ne okuyorsun diye sorarlardı öğrencilere.
Hı hı.
Ne okuyorsun? Öğrenci de cevap verdi. Ben en büyük kitabı okuyorum.
Subhanallah.
Tam şaşırır böyle soran kişi. En büyük kitap ne yani şimdi? En büyük kitap. En büyük kitap Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim.
Amin. Amin.
Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bu ayda Kur'an-ı Kerim'ini indiriyor Habibine.
Evet, evet. Bu ayda Ramazan'da Kur'an-ı Kerim indirilmeye başladı, doğru mu?
İndirilmeye başlıyor tabii.
Evet, evet.
İndirilmeye başlıyor. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani şu Ramazan-ı Şerif'e vermiş olduğu önem çok farklı aslında.
Eyvallah.
Yani evet diğer aylarda da işte hatimler yapılır, mukabeleler okunabilir ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bizatihi Ramazan-ı Şerif ayında bunu daha da fazla arttırır.
Eyvallah.
Ki biliyorsunuz bilginiz üzerine e, Cebrail Aleyhisselam gelip Peygamber Aleyhisselam'a o güne kadar inmiş olan ayetleri okurdu. Yani bizim dediğimiz hatim.
Subhanallah. En baştan evet.
En baştan o güne kadar ne geldiyse onları okurdu. Şimdi tabi Ramazan deyince aklımıza öncelik oruç geliyor.
Evet.
Oruç, yani Ramazan-ı Şerif'in orucu apayrı bir sevap, apayrı bir özellik. Bir de hani ben burada seyircilerimize şunu da nakletmek isterim, söylemek isterim biraz fıkhi boyutta belki.
Evet.
Hani bazısı diyor ki hocam biz niyet etmedik.
Hmm.
Niyet etmedim. E ben zaten niyet etmesem altmış gün kefarette tutmayacağım. Bir gün kazasını tutacağım.
Ha, evet.
Yani altmış gün tutmaktansa bir gün tutarım. Niyet etmem.
Kendince uyanıklık yapıyor yani.
Tabii.
<laughs>
Yani şunu söyleyeyim. Bir kişi diyor, hani burayı bastıra bastıra söyleyeyim ki anlaşılsın.
Eyvallah.
Bir kişi Ramazan-ı Şerif'te bir gün orucunu özürsüz olarak tutmazsa, tutmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün misal diyorum bir kardeşimiz orucunu tutmadı.
Evet. Keyfiyeten.
Keyfiyetten tutmadı. Senenin bütün günlerini oruçlu geçirirse yine o bir günün sevabını elde edemez diyor.
Allahu Ekber.
Yani onun için Ramazan-ı Şerif'in bereketi, işte mağfireti, rahmeten, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat.
Evet, evet, evet.
Ha, bu ayda yapılan ecirler, sevaplar, mükafatlar, geçen aklıma öyle bir şey geldi.
Evet.
Şimdi hani mesela diyelim ki biz tabii hemen mesela çay yöresi var, işte buğday yöresi var veyahut da bir kasabı düşünelim.
Hı hı.
Ramazan Kurban Bayramı'nın birinci günü.
Evet, evet.
Yani bu adam o gün endekslenmiş, yani ne kadar çok kurban kesebilirim. Yani ne kadar kesersem o kadar çok yani elde edeceğim.
Hı hı. Eyvallah.
Dünyalık elde edeceğim.
Evet.
Şimdi biz aslında Ramazan-ı Şerif'te biraz böyle olmamız lazım.
Hasat mevsimi yani.
Hasat mevsimi. Yani benim ekmem lazım, benim biçmem lazım, benim yani boş durmamam lazım yani.
Eyvallah. Şimdi çay zamanı, çay geldi. Kesmedik mi çay gitti.
Aynen öyle.
Yani hasat zamanı şimdi Ramazan'da Kur'an-ı Kerimler okuyacağız, oruçlarımızı tutacağız, sadakalar, infaklar, zekatlarımızı bu aya saklıyoruz genellikle.
Evet. Evet. Evet, evet.
Aslında yılın her dönemi verilebilir değil mi hocam?
Evet, evet.
Ama özellikle bu ay veriyoruz. bire on karşılık gibi.
Evet. Şimdi zaten daha fazla.
Belki daha fazla.
Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o meşhur hadisi kullu amel ibni Adem yudâafu, Adem oğlunun, insanoğlunun yapmış olduğu bütün ameller katlanır Allah katında.
Hmm. Eyvallah.
Kullu amel ibni Adem yudâaf vel hasenetu bi aşri emsaliha. Allah Resulü buyuruyor ki bir iyilik yaparsınız, Allah dilerse on yazar, dilerse yedi yüz yazar, dilerse yedi bin yazar.
Eyvallah.
Yani o Allah'ın katında yani. Sonra hadisin devamında buyuruyor ki illa savme, oruç müstesna diyor.
Hmm. Ya subhanallah.
Yani şu oruç ameli çok farklı bir amel. Yani bütün ameller farklı tabi, hepsi Allah katında üstün ama oruç çok farklı bir şey.
Hı hı. Allah katında saklı, o Allah'ta.
Hadisin devamında buyuruyor ki sürpriz.
Sürpriz yani. <laughs>
فَاِنَّهُ لِي وَاَنَا اَجْزِي بِهِ. O diyor benim için diyor ya Rabbimiz.
Eyvallah.
O oruç benim için diyor.
Evet. Eyvallah.
Onun mükafatını ben vereceğim diyor. Çünkü diyor kulum, ya düşünsenize. Şimdi bugün e, Hüseyin abi cebinde param vardı, imkanın da vardı, evde yemek de hazırdı.
Evet.
Ama sen dedin ki Allah'ın bir emri, ben yemiyorum dedi.
Hmm.
Yemiyorum dedin. Şimdi yemekten, içmekten, her türlü işte orucu bozacak olan bütün hallerden kendini sıyırdın. Dedin ki ben yapmıyorum dedin.
Eyvallah. Ne için?
Niçin? İşte hadisi kutsi'de fe innehu li ve ene eczi bihi diyor. Onun mükafatını ben vereceğim. Onun ecri bana aittir. Çünkü diyor kulum benden dolayı, yani benim emrimden dolayı şehvetini terk etti, içeceğini, yemeğini terk etti diyor yani.
Subhanallah. Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Yani Allah bizlere tabi anlayabilmek nasip etsin.
Amin. Amin.
Ee, geçenlerde bir hadis gördüm. Biraz tabi böyle e, haliyle bir sahabe efendimiz şehit olarak vefat ediyor.
Hı. İnna lillahi ve inna.
Bir sene sonra da başka bir sahabe normal şekilde vefat ediyor. Tabi üçüncü bir sahabe, arkadaşları bunların.
Hı hı.
Şimdi bu tabi bir rüya ama rüyada bu sahabe iki tane o sahabe rüyasında görüyor.
Evet. O iki şehit olan sahabe.
Biri şehit olmuş, öbürü şehit değil.
Ha.
Öbürü şehit değil.
Evet, evet.
Konuyu iyi orada açtık.
Çok güzel. Yani şehit aslında daha yüksek mertebe.
Daha yüksek mertebede. Şimdi biri şehit, öbürü de normal vefat etmiş ama bir sene fazla yaşamış.
Orada anlayalım. Hı hı. Bir sene sonra yaş. Evet.
Rüya görüyor. Rüyasında şehit olan normal bir makamda ama diğeri daha üst bir makamda görüyor.
Allah.
Tabi şimdi rüya Allah Resulü'nün yanına gidiyor. Diyor ki ya Resulullah, aslında rüya diyor ama hani içime bir şey kaldı diyor.
Evet.
Bir sorayım size. Yani iki arkadaşım biri şehit olarak vefat etti, öbürü de normal vefat etti. Ee, ama nedir ya Resulullah, nedir fark?
Nedir bu fark?
Peygamber Aleyhisselam'ın söylediğini biliyor musunuz? Diyor ki o bir sene fazla yaşadı değil mi diyor. O bir sene, o evet.
Diye.
O bir, o bir Ramazan fazla gördü değil mi diyor.
Evet, evet.
O bir Ramazan fazla gördü.
Ya.
O bir Ramazan fazla yaşadı. O görmüş olduğu mükafat ecrinin mükafatıdır diyor.
Evet. Hocam tüyler diken diken oldu.
Evet.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Cümlemizden inşallah.